Sizlerle- Bugün sizlerle beraber Spider Fighter üç oynayacağız. Arkadaşlar şu anda Portekiz Fransa maçı oluyor. Dakika seksen yedi, bir skor hala sıfır sıfır. Ben de dedim ki bu kesin golü gelmez, penaltılara kalır gider dedim. Ve sizinle bir video çekmek istedim. Bakın arkadaşlar, böyle özel, böyle hani çok anlamlı bir maçta bile o maçı izlemek yerine sizinle beraber vaktimi harcıyorum. Ee, sizin canınız sıkılmasın diye videolar üretmeye çalışıyorum. Lütfen bu emeğime bir karşılık. Lütfen şu an kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. E hani girilmiyor mu? Aa arkadaşlar, girilmiyor galiba. Girildi. Spider Hero üç. İnşallah açılırsa bugün. Kanka on yıl sonra açılmaya mı düşünüyorsun? Açılmıyor ya. Heh. Sesi geliyor. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Oyun müziği varmış. Biraz sesini kısalım, tamamdır. Ee, şimdi ne yapıyoruz hemen? Allah. Yolum oyun otomatiğe bağlı. Bak işte arkadaşlar, kesin internet. Arkadaşlar bu oyun internetsiz hiç oynanmıyor. Evet. Baksana kendisi diyor. Arkadaşlar biz en iyisi bu oyunu oynamayalım. Gelin biz ne oynayalım biliyor musunuz? Ee, FIFA olmaz çünkü zaten hep şey hep donuyor. Ve bir de video çıkarsam daha çok kasar arkadaşlar. Hangisini tercih edersin, biraz sıkıcı olur. Bu Prison Escape da sıkıcı olur. Stickman Party ne bileyim, o da biraz sıkıcı olur. Counter Terrorist mi oynasak, Roblox mu oynasak, D L S mi oynasak? Ee, ne oyununa girelim? Hadi bir Roblox'a bakalım arkadaşlar. Size hiç Roblox videosu çekmedim, bakalım. Bakalım bakalım oynayabileceğimiz bir oyun var mı? Yoksa D L S oynayalım.
Ya bir gün açılmayı düşünüyor mu? Ha tamamdır. Arkadaşlar arkadaş olmak için istek, istek atabilir. Adım Galatasaray. Ee, İnşallah bugün açılırsa. Ya kardeşim dalga mı geçiyorsunuz ya? Gerçekten ha. Ee, ne oynayalım arkadaşlar? Parkur mu oynasak? Ya da Tycoon mu yapalım? Ee, Brookhaven o çok uzun olur. Onu sonra eğer arkadaşlarımız like atarsa çekeceğim. Ee, Tycoon da çok uzun mu sürer? Aynen ya, biz en iyisi parkur oynayalım arkadaşlar. Hemen şöyle akıllılık. Hemen buraya parkur yazıyoruz. Ee, çok da kolay olmasın ama. Aga be, arkadaşımız olsaydı bunu oynardık, takım çalışması. Bu kolay diyor ama biraz zor gibi. Aynen bunu oynayalım. Bakalım eğer bunun seviyesi yüze kadar falansa arkadaşlar bunu oynarız, bitiririz. Ama eğer öyle daha fazlaysa olmaz. Ve baktık çok uzun sürdü. Videoyu yerde kapatırız arkadaşlar. <sighs> Hadi bakalım açıl. Video çektiğim için internet aşırı kötü arkadaşlar. Bu arada bakalım. Evet çekiyor. Tamamdır. Bunu kapatalım ekranımızda boş boşuna eğer. Atlama açmasına ya. Ay tövbe. He, bunun şeyi yok mu? En başta öldüm arkadaşlar. Ee, Ne yapalım? Dur bakalım, eğer aşaması varsa, öyle şey yapıyorsa devam edelim. Yok, olmuyor. Arkadaşlar o zaman e, biraz şey yapacağız. Ondan sonra kapatacağım. Biraz oynayalım. Ölmezsek artık inşallah Allah'ın izniyle. Hemen tak tak geç. Ya yeter. Sinir kaptım. Ne yazıp duruyorlar ya? Neyse. Yalvarsan da seninim, tiryakinim, tiryakinim. Aa, öyle geçmişim. He. Demek ki düşerken buraya değmişim. Hayır yeter. Arkadaşlar konuşmayacağım, sadece şarkı söyleyeceğim. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. Kulüpte gittim şov yaptım muhabbetleri. Analit patlattım full manitta. Arkadaşlar eğer ben konuşursam boş boş canınız sıkılır. O yüzden ben sadece şarkı söylüyorum. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın bu arada. Bir şarkı söyleyeyim. Eh. Ee, ne şarkı söyleyelim? Aha buldum. Ay vururayım beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Haydi dünyaya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya. Arkadaşlar ben onu görmedim, görmedim. Şarkı söylemek de sıkıcıymış. Neyse, aha. Oley, vücudumun bir parçası buraya değdiği için oley geçtim. Arkadaşlar onu görmedim. Eğer orada ölseydim var ya kafayı yerdim. Hop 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 tangamıstaş. Yani sen şimdi beni öldürecek mi? Öldürecekmiş. Bak arkadaşlar işte dalga geçtik hemen iki dakikada. Tak. Tak. Tak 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 tak. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Hop. Hop. Altın top bundan başka oyun var. Hadi bakalım. Dem tıkalım. Aha yes, çok iyi ilerliyoruz. Ne kadar var diyecektim. Ah be, keşke kafam oraya değseydi. Taka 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 taka. Ya yeter. Yeter lan yeter. Yeter. Arkadaşlar normalde ben buraları çok rahat geçiyorum. Yani ne oldu bilmiyorum. Normalde aşırı rahat geçiyordum.
Ama işte internetten dolayı. Video çekiyorum ya, o yüzden internette bayağı kötü. Yani zıplarken yavaşlıyor ama bakın. Yani yürürken bir şey yok, zıplarken yavaşlıyor. Yalvarsan da seninim, tiryakinim, tiryakinim. Koş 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 nereye kadar? Allah Allah Allah. Uy, düşüyordum arkadaşlar. Hop, evet, sakin, hiç acelemiz yok. Tamamdır. Şimdi beyaz yerlere basacağız değil mi canım benim? Evet. Buranın da güzel yanı var arkadaşlar. Lafımı geri alıyorum. Hiçbir şey demedim. Güzel yanı falan yok. Ay ay. Ay ay. Uy haha. Lütfen değmeyelim şu lazerlere. Hop. Arkadaşlar bu arada ben biraz önce normalde İsa ile beraber şey yapacaktım. Bir tane video çektik. Ben o videoyu yüklerken, yani o video yüklenirken e, galeride yer kaplamasın diye o videoyu galeriden sildim. Ve bunu düşünemedim böyle olacağını. E, ve video YouTube'a yüklenirken bir hata oluşmuş. Ve video YouTube'a yüklememiş. Ben de mecburen e, o videoyu yüklemeden silmek zorunda kaldım. Ve o video artık yok. İnşallah İsa bir dahaki gittiğimde eğer o kağıtları atmamışsa ya da eğer başka kağıt verebilecek bir durumdaysa yeniden çekebiliriz o videoyu. Onun kanalına attım. Eğer o da hata yapmazsa yükler. Onu onun kanalına da atacak çünkü. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için Hader Malkiye ve onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Hmm, evet. Oh tamamdır. Geldik. Buradan ne yapıyoruz? Ha, düşüyormuşuz. Allah Allah, yapma ya. Aa, arkadaşlar bakın zıplamadı. Neyse hadi son üç yerimiz olsun arkadaşlar. Burası birinci yer. Vay vay vay. Allah uşağım. Aa, bak zıplamadı. Ya zıplamadı ya, kafayı yiyeceğim. Adana, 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 Adana merkez patlıyor herkes.
Arkadaşlar Batshuayi Galatasaray'a geldi. Bu bir. Eh artık yeter neyse. Arkadaşlar Batshuayi Galatasaray'a geldi, bu bir. Antrenmana katıldı iki ve imzayı da attı üç. Forma numarasını da öğrendim, kırk dörtmüş, bu da dört. Ya yeter. Neyse. Acaba Fransa Portekiz maçı ne oldu arkadaşlar? Neyse birazdan bakarız. O, o maç büyük ihtimal penaltılara kalacak arkadaşlar. Eğer kaleye bakılırsa aynen Costa daha iyi gibi. Diego Costa daha iyi. Ee, oyuncuların penaltı atışına bakılırsa ya Portekiz de bir tık önde gibi ama bilmiyorum. Ya arkadaşlar ben hangisini tutacağımı şaşırdım. Yani ben hangisi daha kötü bir milli takım sonu tutuyorum oynayış olarak, çünkü yani onlar bizim rakibimiz olabilir ve bize kötü rakipler gelsin, iyi rakipler gelmesin. Ama şimdi bunu da Fransa'ya mı tutsam Portekiz'i mi bilemedim. Yani hangisi daha kötü onu bilemedim. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Fransa mı daha kötü, Portekiz mi? Allah. Bu arada arkadaşlar her zaman değil. Yani bu iki bin yirmi dörtteki şey istatistiğe göre. Evet burası bir bitti. Sıra ikide. Allah Allah Allah. Huy. Ulan uşağım. Arkadaşlar bu arada ben Erzurumluyum. Siz neredesiniz yorumlarda yazın. Bunların üstünden mi geçeceğiz? Evet. Yerde yersek ölüyoruz herhalde. Uh oluyoruz bakayım. Aa! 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 Uh! Aa uh olmadı ilk defa. Direkt karakter yok oldu. Hop. Hop'tan gammıştay. Ay ay ay. Ya yeter arkadaşlar ya. Yeter. Ve artık size yeter demek istiyorum. Yeter. Hop. Hop. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu da üçüncü yer bu arada arkadaşlar. Burası bitince video bitiyor. Ben direkt yürüsem mi acaba? Ha belki öyle biter. Dur bakalım, deneyeceğim. Ya şimdi bundan bunu yürüyerek tamam geçtik. Hay Allah. Yahu bu nedir sevgili mümin kardeşlerim? Bu ne? Artık bıktık. Bıktık da bıktık. Artık düşme karakteri, bıktık. Al. Ya yeter. Yeter lan yeter arkadaşlar. Yeter. Neyse zaten internet şeydi, daha çok bozmayalım. Yeter. Ben daha hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Oturu geçene kadar konuşmayacağım. Ağzımdan bir kelime bile geçmiyor. üç iki bir sıfır.
Oh be. Arkadaşlar hadi buraya da bir kere deneyelim. Hadi be, sizin için. Yapamam diye korkmuştum ama hadi sizin demeyeceğim arkadaşlar. Yok, sizin için değildi bu. Çünkü ben bunu ne zaman desem bak yaparken iyi gidiyorum ama ben bunu size ne zaman dersem o zaman bana bir şey oluyor ve bozuluyor, düşüyor. Gerçekten gıcık kaptım ya. Hop. Bravo. Hiçbir şey yok. Hadi. Hadi be, buraya da geçelim. Hadi be. Hadi be. Hadi be aslan parçası. Oh. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.